Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan, HAK-İŞ Konfederasyonu 50. Kuruluş Yıl Dönümü programında konuştu. Ekonomiye ilişkin mesajlar verdi. Enflasyona değinerek hayat pahalılığını mutlaka çözeceğiz dedi.
Yürürlüğe giren orta vadeli programın rehberliğinde gelecek 3 yıl içinde inşallah çok daha önemli başarılara imza atacağız. Hepimizi sıkıntıya sokan hayat pahalılığı meselesini mutlaka çözeceğiz. Tek haneli enflasyon hedefimize ulaşmak için önümüzde kat etmemiz gereken bir yol olduğunun elbette bilincindeyiz. Ama bu yolu sabırla yürüyecek güçte, irade de bizde hamdolsun mevcut. Allah'ın izniyle bu yolu yürüyecek ve hedefimize varacağız.
İşçinin ve emekçinin alın terine verdikleri değerin altını çizdi Cumhurbaşkanı Erdoğan. İşçinin yanında gibi gözüken, kökü dışarıda olan ideolojik yaklaşımları reddettiklerini söyledi.
Kökü dışarıda ideolojik yaklaşımları reddediyoruz. İşçiyle işvereni düşmanlaştıran anlayışın şöyle bir geriye baktığımızda emek mücadelesine katkıdan ziyade zarar verdiğini görüyoruz. Şurası bir gerçek ki alın teri ve emek hiçbir ideolojiye, hiçbir hizbe, hiçbir klik ve gruba ipotek edilemeyecek kadar kutsaldır, yücedir, hürmete layıktır.